Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Barrett Obsidian Beast ile oynuyoruz arkadaşlar. Oha, ne oldu lan, niye öyle kastı? Pingim kaç? elli dört, güzel. Oyunun ortasında girdim ben de arkadaşlar. Adamlar girmiş bizim baseye. Bugün oyun dağıttı bunları bu arada. Desert Eagle e, Eldorado da dağıttı da. Bir de Axe neydi? Yani balta Dragon falan, Dragonlu bir şeydi. Onun ismini hatırlamıyorum. Onu kullanmıyorum şu an. Çünkü e, bununla bıçakla daha güzel ikili oluyor bence. Bakın daha hızlı. E, bu Obsidian Beast de tabii ki şeyde de gelecek. H M X'te çekmeye çalışacağım. Biliyorsunuz damage'i çok iyi olduğu için. Fena. Oh shit. Vallahi burada çok tehlikeli. Ama güzel gidiyoruz, tamam. Ben burayı tutsam yeter. Buradan çünkü bir girerlerse sıkıntı. Korktum lan. Bir an bana nişan alacak sandım. Abi bu çok güzel ya bu. Ya en sevdiğim Obsidianlardan biri. Şey, Obsidian. M dört A bir Obsidian'ı sevmem mesela. Ama bu çok başka bir şey. Hani bununkini güzel yapmışlar yani. Bunun şeyi de güzel mesela, yanlar beyaz ya, diğerlerinde kapanıyor falan. O sıkıntı. Bunu da bakın görebiliyorsunuz yanları. Bir de adam böyle daha güzel gözüküyor. üçe bir. Hadi bakalım. Bence buradan bakar her kimse. Bizimkiler halletti zaten. Herkes de yokmuş, tamam. Bakayım. Herkes V I P ama herkes kullanmıyor yani. Bu sefer göstermeyeceğim kendimi. Lan. Oha, birini gördüm orada. Ya bak. Mal herif ya.
Güzel bak, midi tutan biri var sonunda, kafaları çalışmaya başladı. Gerizekalı. Lan. Ulan bizim adammış. Amına koyayım, korktum ya.
Success. Global Risk win. Let's go, Global Risk.
Aa lava bak. Oo bunlar girdi o zaman. Hayda.
Success. Global Risk win.
Vuramadım ya. Herifte de şey vardı ha. Yeni gelen baret vardı. Güllü falan var ya.
Okay, move out.
Aa siktir. Aha Maraşeli vurdum. <laughs> Şurada zıpladı, namlusunu gördüm ama.
Abi ben Maraşal'i vurdum mu vuramadım mı bilmiyorum da. Oğlum arkadan gelmesinler de.
Bomb has been planted.
Siktir ya, nasıl kaçar o? Göster.
Bomb on site A.
Aldım.
Bomb has been defused.
Güzel. Kaç? on bire üç gidiyoruz. İyi.
Let's go, Global Risk.
Oğlum o üç tanesi var ya, üç ölüşüm. Ya çok saçmaydı ya. Geldi arkadan öldürdü ya. Tam çıldırmalık. He, girmiyor mu bu içeri? Oğlum bir tane geçti ha.
Mission success.
B site.
Global Risk win.
Allah Allah. Oğlum bakayım vurdu mu onu? Nerede oğlum bu? Bir tane geçti gördük oradan.
Let's rock and roll.
Ya sırf onun yüzünden var ya kesemedim kendi onların baselerini. Baba manyağa bak bak. Lan! Abim. Nefret ediyorum oraya geçmelerinden ya. Bak bak bak. Ya siz beni çıldırtacaksınız ya. Bombayı alma amacı boşa giderdi yani.
Okay, move out.
Ya direkt kaybederdik. Gelmediniz gelmediniz şimdi mi B'ye geliyorsunuz?
Beni fark etmedi galiba.
Mission success. Blacklist win.
O zaman ben bir R H koyayım ya. Hızlı abla, hızlı bok ananın gerzek. Korktum amına koyayım, çekmiş küre.
Double kill. Enemy spotted.
Yapma be. Bombalı nerede bu? Bak daha yeni geliyor. Geri zekalı. Bak. Öldün amına koyayım. Öyle çıkılmaz, öyle çıkılmaz.
B site.
Daha yavaş çık. Tamam mı? Bırak da adam headshot vursun ya. Flea. Bu hangi, o dediğim saat yok, dört yıldız değil, iki yıldız. Bu da kötü oynuyor amına koyayım. En üstteki üçlüye bakar mısın? iki yıldız dört yıldız varken.
Roger.
Koş amına koyayım taban vey. Koş koş koş. Yere sert vur ayağını ama. Böyle bam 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 bam. Aman noskop.
Mission failed. Global risk.
yüzde seksen var ya, o noskoptu.
Okay, move out.
Ben yine bir kule çıkayım bakayım. Senin ben kafatasını sikeyim. Geri zekalı.
Enemy sighted.
Aman tanrım.
Good work.
Roger.
Roger. Mission success. Blacklist wins.
<laughs> Ulan var ya.
Move out.
Salaklar hiç kule kesmiyorlar ya.
A sight.
Oo baley. Oha, double değil mi o? Oğlum double. Bak ya, göt herif ya. Ne yapıyorsun oğlum arkada sen? Oğlum ben orada double vurdum bu arada ha. O baley. Aman tanrım.
Double kill. Good work.
Oğlum üç, o bana kim besleyenler var ya, üçü de öldü şu an. Arkamdan gelebilir mi diye düşünüyorum ama yok, gelemez.
Mission success.
Nice.
Blacklist wins.
Bak şu ablayla bu abla, onlar var ya, bana bayağı bir kim beslemişlerdi. Hep B'yi tutuyorlardı. yirmi altıya on bir. Asist sniper maçında zaten zor. Evet arkadaşlar, e, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada H M X'te de video gelecek. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.